Merhaba arkadaşlar, bugün Brann Fenerbahçe maçında Futbol Tepki Challenge acı videosu çekiyoruz. Çılgın, manyak, deli, hatta kudurtucu bir maç izleyeceğiz. Aramız bozuk, kanımız değil. Monaco kazandı, çok sevindik. Ama Samsunspor'a üzüldüm. Samsunspor'un kazanmasını çok istemiştim. Oradaki 3-5 tane kıl kuyruk haricinde seviyorum Samsunspor'u.
Jadon Ederson'a döndü. Ederson, İsmail Yüksek.
Bugün sizlerin de evlerinde yaptığı gibi çılgın, deli, delireceğiz, çıldıracağız, kuduracağız arkadaşlar.
Stoperlerimizin arasında Jadon Oosterwolde. Oosterwolde'nin pası Talisca'ya. Anderson Talisca atan topu değiştirdi.
Talisca bizi kudurtacak bugün. Brann takımını hiç tanımıyorum. Umarım Fenerbahçe defansa çekilmez. Ben Fenerbahçe'nin atak, organize, golcü bir takım olmasını istiyorum ve bütün taraftarlar bunu istiyor.
Freyr Alexandersson görüntüde. Brann Norveç Ligi'ni dördüncü bitirdi. Yeni bitti Norveç Ligi.
Arkadaşlar Fenerbahçe'nin gol yemesi halinde bu acı biberlerden tatmak zorunda kalacağım.
İlk anda sıyrılamadı Nene Pedersen. Fred araya girmek istedi. Bir kez daha sol kanada açıldı top Castro orada.
Çünkü burası Futbol Tepki Challenge kanalı.
Korpik.
Burası Futbol Tepki Challenge kanalı.
İsmail Yüksek orada. O da Korpik'i.
Haydi renktaşlar, haydi renktaşlar. Beğeni, yorum, artık ne varsa atın.
Dikkat etmemiz gereken isimlerden birisi Korpik.
Gol de atalım, beğeni de atalım, yorum da atalım. Bu arada Azerbaycan bayrakları görüyorum.
Top Brann'da kaldı.
Azerbaycanlılara sevgilerimizi.
Pedersen. Darkness. Troll. Mert Müldür. Mert ayakta kaldı. Mücadeleyi bırakmadı Pedersen'den. Sıyrıldı, pasını da verdi. Şimdi Nene. Nene sıyrıldı. Nene aradan oynadı. Kerem Aktürkoğlu savunma arkasında. Çaprazdan vurdu Kerem. Gol!
Allah! Allah! Kerem! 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 Kerem yerini belli etti arkadaşlar. Forvet'te oynamalı. Sol kanat, sağ kanat falan değil. Forvet'te oynamalı. Mükemmel bir gol attı.
Mücadelesi.
Aşırttı. Aşırttı.
Devamında savunma arkasına.
Üçlük attı resmen.
Tam bir Kerem Aktürkoğlu koşusu ve gol noktasında da çok klas.
Allah'ım seni seviyorum Fenerbahçe. İşte böyle.
Ayakta kaldı.
Allah'ım offside'da da kalmamış. İlk defa top kaybı da yapmadı. Çıldıracağım. Ama Nene'den de mükemmel bir asist.
Çok klas. Muazzam.
Kerem sen nesin öyle ya?
Karşı karşıya pozisyon. Topun dibine. Çok klas geliyordu Kerem.
<laughs> İnanamıyorum ya.
Ve 1-0 öne geçiyoruz.
Buraya koydu.
Golle başladık.
Buraya yaptı sihrini.
Devam ediyor Kerem.
Bunun üstüne çay içilir abi.
Oosterwolde. En-Nesyri'yi açtı top.
Ah, En-Nesyri forvetmiş bugün.
Karşılıyor Arnesen.
İsmini daha şimdi duydum.
Son kez daha hatırlatalım. Skriniar 11'imizde kart sınırında. Yedek kulübemizde Edson ve Oğuz Aydın.
Skriniar'a zeval verme Rabbim.
Eland.
5 tane atsak yeter.
Top doğrudan dışarı çıkıyor.
Her zamanki gibi Avrupa'da Türkiye'nin gururu Fenerbahçe. Fenerbahçe puan getiriyor bu ülkeye.
Archie Brown.
Saadettin Başkanım, bize bir tatlı be.
Pedersen.
Sörloth olur, Lewandowski olur, Salah olur.
Serbest vuruşu Brann kullanacak.
Lütfen tatlı yedir bize, acı yedir.
Kerem pozisyon içerisine girdi.
Acı yok. Fenerbahçeli 10 senedir acının dibine kadar yedi.
Arnesen.
Archie Brown.
Hadi oğlum bir hata. Hadi Nesyri. Penaltı, kırmızı kart. Yemin ediyorum kırmızı kart. Vallahi kırmızı kart. Oğlum 3 bardak çay içtim. 3 tane, en az 3. 5 tane gol atacağız. Hatta Galatasaray'a değdirme 6 tane. Dedi. Arkadaşlar çok yüksek sesle bağıramıyorum. Evde herkes uyuyor. Gol. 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 Gol.
Kaleci kendini kontrol etti. En-Nesyri ve Lingeland.
Oha.
Ceza alanına girdi. İçeri de çevirdi.
Solundan attı, solundan geçti. Brann yaptı bunu. Helal olsun koçum benim.
Benim pası İsmail.
Koy oğlum 90'a.
İsmail vurdu. Top son anda kalecinin müdahalesiyle dışarı kornere çıktı. Lingeland.
İstediğini yapıyor az daha.
İsmail.
Çok güzel vurdu.
Dingeland'ın hamlesi var.
Biraz daha döndürse. Haydi Kerem, bu sefer lütfen Skriniar'ın kafasına adrese teslim. Hadi. Gol! Talisca! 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 Sarı kola! Kerem, Monster Volde'ye, Monster Volde sarı kolaya ve mükemmel bir gol. <laughs> Acı yok. Tatlı var. Acı yok. Bugün acı yok. <laughs> Bugün tatlı var. Haydi oğlum Brann. Adrese teslim bir orta. Bir rövaşatıyla Talisca! Sarı kola! Sarı kola!
Lingeland topu kornere çeliyor. Üçüncü gole yaklaştı
Adrese teslim bir orta ve Talisca'nın mükemmel volesi, kaleci son anda. Herkes kurtaramaz ha. Uğurcan falan kurtaramaz o topu.
39. dakikadayız. Nene'nin pasında savunma arkasında çok iyi saktı. Kerem topu ağlara gönderdi ve gol perdesini Kerem Aktürkoğlu'yla açtı temsilcimiz Fenerbahçe.
Talisca.
18. dakikada Eland kırmızı kart. Anderson Talisca.
Oo. Archie Brown tozun, toprağın, çamurun içinde kaldı. Seviyoruz böyle futbolcuları. Fenerbahçe formasını son ana kadar terleten, çamur içinde bile olsa oynayan futbolcuları seviyoruz.
Brann. Temsilcimiz Fenerbahçe gerçekten oyunu çok iyi domine etti. İki gol buldu. İlk yarıda artık son dakikalar içindeyiz.
Haydi oğlum.
Skriniar.
Durmak yok. Devam. Baskı. Gol. Hadi. İlk yarı 3 olursa ikinci yarı bir 3 daha, 6 tane gol atmamız lazım lan.
Dorgeles Nene kontrol etti, topu aldı. Archie Brown. Ortasını yaptı ceza alanına.
Nene! Talisca! Talisca ikinciyi atıyor. Anderson Talisca ikinciyi atıyor. Sarı kola. Abi nasıl göğsünde indirdi, nasıl vurdu? Abi çok teknik ya. Çok güzel ya.
Çıkartmıştı. 44'te kendisinin ikinci.
Dediğim oldu. 3. İkinci yarıda 3 atmamız lazım. 6. Hadi.
Fenerbahçe üçüncü golünü atıyor. Anderson Talisca açıktan ortaladı.
Oğlum bana acı yedirmediğin için sana çok minnettarım Fenerbahçe.
Talisca göğüs kontrol. Ardından vuruş ve top ağlara gidiyorlar. Anderson Talisca ekranlara yansıyor.
5 maçta 3. golü. Bravo oğlum. Talisca. Sarı kola.
Geldi orada. Nesyri baskı yapıyor.
Lütfen. Lütfen. Ya futbolu bu kadar bilmeyeyim ben. Hayır lütfen.
Uzak mesafeden vuruş.
Yani demin çok bildim.
Ederson yakalıyor top.
İlk yarı 3 gol olacak dedim. O oldu. Çok da futboldan anlamayayım yani. 45'te gol yenirmiş de dikkatli olunmalıymış da Fenerbahçe genelde.
Kadıköy'ün ileri vuruşu yapan isim. Fred topu aldı.
Ama o kadar da bilmeyeyim ya. İkinci yarı başlıyor. İlk yarı gibi çılgın, manyak, deli bir Fenerbahçe olsun. 3-0, 6-0 olsun bizim olsun. Fenerbahçe'yi yenilmesini bekleyenler zaten biberi yemeden morardı, kızardı, delirdi.
İsmail şimdi oyun alanına geri geldi.
İsmail'i değiştireceklerdi. Adam
Için kenarda da
Mohikan gibi savaşçı geri geldi.
girmek için bir hazırlık içerisinde. İsmail kendini denemek istedi. Şimdi savunma arkasına bir pas da gönderdi. Nene karşı karşıya.
Ah be nene! Ah be nene! Ah be!
Devam edecek mi?
Ulan Mohikan ya. Arabası mükemmel. Nenenin vuruşu çok kötü ya.
İsmail
Of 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 of. Hakikaten adamın içine bir anda Ronaldinho <laughs> kaçtı herhalde. Değişik hareketler yapmaya başladı. Hani böyle bir kazadan sonra Rusça konuşmaya başlayan olur ya. <laughs> Kendi dilinden başka şeyler söylerler ya. Bu da Ronaldinho gibi hareketler yapmaya başladı.
Anderson var. Araya girdi Skriniar. Şimdi kontra şansımız başladı. Talisca bıraktı Fred'e.
Ah be, ah be, hiçbir ekmek yemedin. Allah bu biberleri yediririm ha Fred sana. Ağzına sokarım şu biberleri. Rio Karnavalı'nda hissedersin kendini. Çok güzel bir fikir buldum. Saadettin Başkan'a önerimdir. Gol kaçırana, gol yedirene acı biber yedirsin. <laughs> Çok güzel bir öneri. Ben yiyorsam onlar da yiyecek kardeşim.
Verdi. Atakları devam
Fred, biber geliyor gerçekten sana bak.
Karşıladı şimdi. Orada topu kazandık ve şansımız başladı.
Kardeşim.
3'e 2 var.
O biberi yersen samba yaptırırım sana.
Verdi. Şimdi Nene için. Fred.
Sol kanada gönderdi Levent'e doğru.
Hadi Levo.
Şimdi Levent Mercan baktı içeriye. Ortayı
Adrese teslim bir orta, hat-trick yaptırdı. Talisca hat-trick yaptı. Adrese teslim bir orta. Levo mükemmel bir orta açtı kardeşim benim. Aslanım benim. Of, mükemmel bir gol oldu. 6 geliyor mu acaba? 6 gelmeli bence.
Bir kez daha izleyelim.
Ah Fred, vallahi var ya, asistini yapmasam bu biberleri sana yedirecektim.
Oyuna girdi. Muazzam servis. Ve Anderson Talisca.
Tık.
Hat-trick'i tamamlıyor.
Tık. Çıtır çerez. Çerez yer gibi attı adam. Kaleciyi çerez gibi yedi. Kaleciyi çerez gibi yedi. Çok güzel. Haaland girdi. Manchester City'den yeni transferi Haaland. Brann'ın <laughs> yeni transferi Haaland oyuna girdi. Haaland'ın amcaoğlusu. Bir de Bokiye diye bir topçu girdi. Bravo. Türkiye'nin gururu Fenerbahçe abi. Diğerlerinin puan kazanamadığı dönemde 4 tane atarak 3 puanı getirecek. Abi ilk yarı 3-0 olacak dedik. Oldu. Levo'dan orta gelecek dedik. Geldi. Gol dedik. Oldu. Bugün ne dersek oluyor maşallah.
Yerde atağa katıldı. Nene.
Hadi Nene bir tane de sen at.
36, 44 ve 65 Anderson Talisca'nın gol dakikaları. Sağ ayak, sol ayak ve kafa vuruşu. Kusursuz hat-trick. Kusursuz performans. Brann deplasmanında Anderson Talisca'nın.
Mesire öğren oğlum öğren. Adam 3 tane gol attı be.
Marcus Haaland.
Arda Güler'in Haaland'ı tuttuğu gibi kornerlerde Brann da Fenerbahçe'yi tutmaya çalışıyor.
Yiğit Efe orada.
5 ile 6 yatamayınca mutlu olamıyoruz. Rahat uyuyamıyoruz kardeş.
5 maç sonuçta.
Kırmızı gördük mü dayanamıyoruz.
4-0 öndeyiz Fred. Fred kaleye doğru.
<laughs> Fred.
İkinci hamle yine Ding'e. Kaldı top.
5 ile 6 yatamazsak mutlu olmayacağım ya. Sanki öyle hissediyorum.
Maçı izliyor. Anlatım yerinden. Şimdi Oğuz Aydın söktü aldı. Oğuz Aydın getirdi kaleye baktı, pasını verdi. Sebastian Szymanski yerden Oğuz vurdu. Penaltı bekliyoruz. Penaltı bekliyoruz. Maçın hakemi hayır diyor. Maçın hakemi Vili Lerajo hayır dedi. Oyunda hareket
Bu penaltıyı görmeyen hakem de hakikaten
Maalesef pozisyon içerisinde.
abi yuh ya. Yuh ya, bunu görmemek hak.
Oğuz Aydın.
Oğuz çok güzel top kazandı.
Boş alana gönderdi.
Önüne de geldi. Mükemmel de vurdu. Gol olacak pozisyonu adam kaleci gibi kurtardı ya. Kim yönetecekse yönetsin. Yapay zeka mı yönetecek?
Nene. Nene. Çekti topu Nene. Yerden çevirdi Nene.
Gol.
Uzak nokta Oğuz Aydın.
Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin ya. Nene çok güzel getirdi. Oğuz kaleye vurmak yerine pas verdi. 88. dakikada 5'i atamadık ya.
Pasını verdi. Şimdi Sande. Sande'den pas. Aralık ayında Norveç deplasmanında.
Renktaşlar 4-0 biz kazandık. 6 olmadı ama biz kazandık. Bugün acı biberleri yemeden maçı bitirdiğin için sana teşekkür ederim. Fenerbahçe bu biber de malum takıma gitsin. Abi tatlı yedirdiğin için teşekkür ederim. Talisca'm benim, sarı kolam benim ya. Bundan sonra hep sarı kola içeceğim.
Muazzam bir galibiyet. Talisca'nın kusursuz hat-trick'i.
Arkadaşlar mükemmel bir maçtı. Mükemmel tepkiler gösterdik. Gerçekten bu maça puanım 10. O penaltıyı da verseydi mükemmel olacaktı ama
Rövanş öncesinde muazzam bir avantaj.
Fenerbahçe'miz için, bu arma için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Görüşürüz.
Artık.